YouTuber Ottur bu topur selamlı yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba kankalarım, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber incredibox Sprunki'lerin TikTok videolarını izleyeceğiz. İkinci seriye devam ediyoruz. İkinci seri dedim işte, serinin ikinci videosu. Bir önceki videoyu çok beğenmişsiniz, beni çok mutlu ettiniz. Bu kanalı tekrardan şahlandırıyor muyuz pisicikler? Hadi bakalım. Videoya like atın, kanala abone olun, destekleriniz önemli ki bu kanala daha çok video gelmesi için. Biliyorsunuz bu kanal neler neler yaşadı şu son yılda. Yani kanalı telif yedi, kanalı bıraktım, geri başladım, sonra geri bıraktım, geri başladım falan derken baktım ki bu videoyu beğendiniz. Tamam kankacım dedim, ben bu kanala geri başlıyorum bu kankalarım sayesinde dedim. Siz de destek olun, teşekkür ederim. Videomuza geçelim efendim. Dünya, güneş, galaksi ve benim sana sevgim daha büyüktür diyor incredibox Sprunki'lere. Şunun sesini biraz kısalım benim. Ben biraz yaşlandım arkadaşlar. Aga be. Yılbaşına özel incredibox Sprunki'ler mükemmel danslar yapmış, müzik yapmış. Güzel. Güzel hocam. Bu arada bir önceki videomdaki TikTok videoları çok saçmaydı. Bunlar daha mantıklı en azından. Aa, Venda sus diyor. Ben ölüyüm diyor. Aga be. Vendacım üzdün bizi. Geçen videomun altına bir de Venda yorum atmış. <laughs> Real. Müziği söylemeye çalıştım, söyleyemedim. <laughs> Run day run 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 run. Ne bu hareketler hocam?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Nice.
If you wanna play tough
Beynim durdu, niye hiç şey yapamadım, cevap veremedim. Şimdi burada Güneş kankamızla Sky sohbet ediyor. Bu arada arkadaki müzik tam telif yemelik. Ne oluyor be? Venda sinsi sinsi planlar yapıyor Grey hakkında. Grey'in kulağından ısırık alacak Venda. Grey'in umurunda değil.
Слышь, Юрок, а сколько у тебя Сантиметров хуй? Я думаю, тебе лучше не знать. Да ладно тебе, у тебя там небось.
Ne oluyor, bu ikisi sohbet ediyorlar. Venda'nın kesin gıcık gıcık tehlikeli planları var.
Не угадал. тридцать сантиметров.
Tipe bak.
Ебать у тебя шланг!
Nasıl korkuttu Grey.
Это же ненормально!
Nümün nümü hiçbir şey anlamıyorum.
Обычный хер, что в этом такого?
<laughs>
Обычный. Это же пиздец, это аномалия какая-то, он просто огромный. Ну не знаю, например, мама твоя.
Abi ne konuşuyorsunuz siz ya? <laughs> Şu aşağıdaki videoları nasıl yapıyorlar ya? Çok dikkatimi çekiyor. Bunu biliyorsanız yorumlara yazın kankacım. Nice. Telefon tuvalete gitti. Dur diyor, ben alırım diyor. Ha, kendisi balık ya. Ne? Tuvalet oraya mı iniyor? Oğlum yanlış bir şey aldın. Gidip ağacı getirme de. <laughs> Şapkasını alacak. Ne alaka, ne oluyor? Ha. Başkasının telefonu mu? Hayır. Ortalık karıştı. Ne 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 ne. Solda gidiyorsanız like atın diyor. Sağda gidiyorsanız yorum atın diyor. Ay eşek ısırdı. Demek ki Aha, oğlum. Bu phase bir değil ya. Fe- phase ne oğlum? <laughs> Faz bir değil. Bu faz kaç bilmiyorum ama böyle bir faz yok diye biliyorum. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah oğlum, geçeceğim, bu ne ya? Geçemedik de bu ne? Kaç saniye oğlum? Heh. Şöyle eğlenceli şeyler izleyelim.
Venda Reis müzik söylüyor. Grey canı sıkkın. Ona küsmüş. Veya müzik müzikten hiç hoşlanmıyor. Eşleştirmeye çalışıyoruz. Bu hiçbiri o değil ki hocam. O nasıl oğlum? Burada bir yanlışlık var ama. Neyse. O da oraya. Aynen. Nice.
I'm done with the conversation now.
Sit back down.
I'm sat.
O, o ne, o ne alakaydı o ya? <laughs> Faz sekiz. Koysana hocam artık şunu. Aa, ben Faz sekizi görmedim. Bu bayağı iyiymiş. Bunun videosunu çekelim Selamiye net. Aşırı güzel duruyor. Nı, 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 nı. Tamam hocam. Tamam da yeter. <laughs> Oğlum aynı şeyi kaç dakika izleyeceğiz? Nı, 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 nı. Aa, renklerine göre denk getirmeye çalışıyorum. Aşırı güzel oyun. Bundan net istiyorum. Çok iyiymiş. Bayağı iyi. Dünün, dünün. Ee, abla sok şunu artık. Delirttin ya. Ee. Hadi be, hadi be. Sonunda. Abla şu parçaları doğru tak. Abla gözünü seveyim, yapma şöyle şeyler. Helal olsun sonunda. Burada da hardal oldukları bölüm. Solda orijinali, sağdaki hardal hali. Kaç dakika hardal videosu koymuşlar. Kankalarım şöyle yapalım, bu videonun devamını eğer ki bu videoya da bin like gelirse bir sonraki videoda bunun daha uzun, hatta bir saatlik versiyonunu izleyelim, olur mu? Yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamcı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.